Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu üç boyutlu yazıcının enerji tüketimi. Gördüğünüz gibi iki saat yirmi altı dakikada bitti. üç yüz otuz yedi watt saat. Evet, şu an baskı bitti. Gördüğünüz gibi bitti baskı. Evet, hemen değerlere bakalım. beş yüz yetmiş üç watt saat. Ben bunu hemen not edeyim. Sonra videoya devam edelim. Evet, baskılarımız bitti. Şimdi değerlendirme kısmına geçiyoruz. İlk olarak tekne ile başlıyoruz. Tekne tam olarak iki saat otuz dört dakika boyunca güç çekti. iki saat yirmi altı dakika baskı sürdü. on iki gram filament harcadık. Filament maliyeti <clears throat> yedi nokta otuz altı T L. Toplam maliyeti yani elektrik artı filament maliyeti ise sekiz nokta yirmi üç T L. Tükettiğimiz enerji sıfır nokta üç yüz otuz yedi kilowatt saat yani üç yüz otuz yedi watt saat eder bu da. Elektrik maliyeti sıfır nokta seksen yedi T L. Tabi bu iki yüz kırk kilowatt saat altı olan fiyatlandırma için geçerli. Birazdan size söyleyeceğim. iki yüz kırktan fazla olursa ne kadar olduğunu söyleyeceğim şimdi. Elektrik maliyetinin toplam maliyeti oranı ise yüzde on nokta altı. Bu tabii ki yine iki yüz kırk ile hesapladığım değer. iki yüz kırk altı ile hesapladığım değer. Yani birim fiyat iki nokta elli dokuz iken yüzde on nokta altı yani öyle çok önemli bir miktar değil bence. Çok da düşünecek bir miktar da değil. Bu sebepten dolayı üç boyutlu yazıcılarda filament hesabını yapmak daha mantıklı bence. Bunu da eklemek için birazdan size söyleyeceğim nasıl hesaplayabileceğinizi. Tabii üç boyutlu yazıcınız benimkine benzeyen bir yazıcıysa ya da aynı yazıcıysa ve kullandığınız malzeme, malzeme de aynıysa üç aşağı beş yukarı tutar yani. Wattmetre olmadan da. Evet, söylediğim gibi elektrik maliyetinin toplam maliyeti oranı yüzde on nokta altı. Eğer iki yüz kırk kilowatt saat üstüne çıkarsak birim fiyat üç nokta doksan iki T L'ye çıkıyor. Yani oldukça bir fark var. iki nokta elli dokuz, üç nokta doksan iki, bir liradan fazla fark var. Bu sefer elektrik maliyeti bir nokta otuz iki liraya çıkıyor. Toplam maliyet oranı yani bir nokta otuz iki artı yedi nokta otuz altı yaptığımız zaman da sekiz nokta yirmi üçten fazla çıkıyor.
Toplam maliyet oranı ise yüzde on beş nokta ikiye çıkıyor. Yani artık biraz daha fazla oluyor. yüzde on nokta altı değil de yüzde on beş nokta iki oluyor. Zaten birçoğumuzun güç tüketimi muhtemelen iki yüz kırk kilowatt saat altıdır diye tahmin ediyorum. Eğer normal bir evde yaşıyorsak, böyle küçük bir evde yaşıyorsanız öyle olacağını tahmin ediyorum. Ancak iki yüz kırk kilowatt saatten fazla harcıyorsanız diye bunun hesabını yaptım. Makinenin ortalama güç tüketimi ise yüz otuz bir watt. yüz otuz bir nokta üç watt hatta. Bunu yüz otuz, yüz otuza yuvarlayabiliriz. Yani yaklaşık yüz otuz watt güç tüketiyor. Ortalama bu tabii ki. Yani bu baskı boyunca ortalama güç tüketimi yüz otuz bir watt olarak düşünebiliriz. Bu bas-, diğer baskıda da çok fazla değişmiyor. Birazdan diğer baskıya geçince söyleyeceğim. Evet, şimdi ise vazoya geçiyoruz. dört saat otuz yedi dakika boyunca güç çekti. dört saat otuz dakika baskı. Yani vazonun basılması dört saat otuz dakika sürdü. otuz yedi gram filament harcadık. Filament maliyeti yirmi üç nokta yirmi yedi T L. Toplam maliyet yirmi dört virgül yetmiş beş T L. beş yüz yetmiş üç watt saat enerji. Yani sıfır nokta beş yüz yetmiş üç kilowatt saat ediyor bu da. Elektrik maliyeti bir virgül kırk sekiz T L. Bu iki yüz kırk kilowatt saatten az tüketiyorsanız geçerli. Elektrik maliyetinin toplam maliyet oranı yüzde altı. Bu yine aynı şekilde iki yüz kırk kilowatt saat altı için geçerli. Şimdi ise iki yüz kırk kilowatt saat üstüne geçelim. iki yüz kırk kilowatt saat üstü elektrik maliyeti iki virgül yirmi beş liraya çıkıyor. Toplam maliyet oranı ise yüzde sekiz nokta sekiz. Ortalama güç tüketimi yüz yirmi dört watt. Bir önceki baskıda yüz otuz bir watt'tı. yüz otuz bir nokta üç hatta. Bunda biraz daha az enerji tüketmiş. Daha doğrusu güç. Daha az enerji değil. Enerji yanlış oldu. Çünkü enerji sıfır nokta beş yüz yetmiş üç oluyor. Daha fazla oluyor. Ama gücü daha biraz daha az tüketmiş diğerine göre. İkisinin ortalama güç tüketimi ise yüz yirmi yedi nokta yedi watt ediyor. Yani neredeyse yüz yirmi sekiz watt. Baskı ağırlığına göre daha kısa sürdüğü için elektrik maliyetinin toplam maliyeti oranı yüzde altı. Diğerinde yüzde on nokta altı idi. Yani baskı ağırlığına göre biraz kısa sürdü. Bu sebepten dolayı oldu. Evet. Bugünkü baskı sonucu öğrendiğimiz bilgiler bu şekilde. Evet, bugünkü video bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.